Bismillahirrahmanirrahim. İstibdat derken tabii onun alternatifini de e, okumak lazım. Risale-i Nur'da bunlar e, eksik bırakılmadan izah edilmiş. E, son derslerimizde istibdatla ilgili bahislerden örnekler okuduk. Şimdi de meşrutiyet, yani bugün karşılığıyla demokrasi. Bununla ilgili izahlarına bakalım üstadın. Yine münazarattan. İstibdat nedir, meşrutiyet nedir? İstibdat kısmının cevabını okumuştuk. Meşrutiyetle ilgili tarifine baktığımız zaman üstadın aynı bahsin devamında. Meşrutiyet ve şavirhum fil emr, emruhum şura beynehum. Onlarla işlerde onlarla istişare et. Ali İmran suresi yüz elli dokuz. Onların aralarındaki işleri istişare iledir. Şura suresi otuz sekiz. Ayet-i kerimelerinin tecellisidir ve meşveret şer'iyedir. Birincisi bu. Meşrutiyet dediğimiz zaman, demokrasi dediğimiz zaman meşveret. Kur'an'daki şura ayetlerindeki emrin yerine getirilmesi. O vücudu nuraninin kuvvete bedel hayatı haktır. Hak. Kuvvet değil hak. Kalbi marifettir, bilgidir. Lisanı muhabbettir. Aklı kanundur, şahıs değildir. Böyle kısa kısa kelimelerle, cümlelerle Üstad çok önemli prensipleri veriyor. O meşrutiyeti bir vücudu nurani, nurani bir vücuda benzetiyor. Ee, ancak hakka dayanırsa yaşar. Hukuka, adalete yani. Kalbi bilgiyle, yani kalbi bilgidir. Bilgi olmazsa gene yaşamaz. Ee, bir bedende kalp neyse demokraside de bilgi o. Lisanı muhabbettir. İşin duygu boyutuna baktığımız zaman muhabbet dilinin kullanılması lazım. Husumet dili, çatışmacı bir dil, demokraside yeri olmaması gereken bir dil. Ve aklı kanundur, şahıs değildir. Kanunla ancak, kanun hakimiyetiyle yürür. Evet, meşrutiyet hakimiyeti millettir. Siz dahi hakim oldunuz. Meşrutiyetle beraber ki demokrasi tekrar edecek olursak milletin hakimiyetidir.
Bunu yani demokrasiye şirk düzeni falan diyenler var. Hakimiyet Allah'ındır, nasıl milletin olur filan gibisinden. Bunlar makamları karıştırıyorlar bunu söyleyenler. Mutlak manada yani itikat boyutuyla baktığınız zaman elbette ki hakimiyet Allah'ındır. Allah hakimdir. Her şeye hakimdir. Ama sebepler dairesinde yönetim sistemi bağlamında meseleyi değerlendirdiğiniz zaman burada kastedilen şey hakimiyet bir şahısta veya çetede, klikte mi olacak yoksa millette mi olacak? Yönetilenlerde mi olacak? İşte demokrasi, meşrutiyet, hakimiyetin millette olduğu rejimin adı. Umum akvamın sebebi saadetidir. Bütün kavimlerin, milletlerin saadetine sebeptir. Siz de saadete gideceksiniz. Bütün eşvak ve hissiyatı aliyeyi uyandırır. Cenab-ı Hakk'ın insan fıtratına koymuş olduğu yüksek hisleri ve şevkleri uyandırır. Çünkü hürriyet insan fıtratı üzerindeki baskıları, duyguları, kabiliyetleri üzerindeki baskıları kaldırır. Onların ila nihaye inkişaf edebileceği bir yolu açar. O zaman e, insanlığın inkişafına, her bakımdan gelişmesine yol açılmış olur. Uyku bes, uyku yeter, siz de uyanınız. İstibdat sizi derin bir uykuda bırakmıştı. İşte kalktı, geride kaldı. Artık hürriyetle beraber, demokrasiyle beraber uyanınız. İnsanı hayvanlıktan kurtarır, siz de tam insan olunuz. İslamiyet'in bahtını Asya'nın talihini açacaktır. Bunlar çok tarihi tespitler. Yani hürriyet, hürriyetçi bir rejim, ortak aklın işlediği, adaletin hakim olduğu, hakkın esas olduğu, kanun hakimiyetinin geçerli olduğu, bilgiye dayalı, akla dayalı bir yönetim sistemi, İslam'ın bahtını ve Asya'nın talihini açacaktır. Ki zaten bunlar İslam'ın da gerekleri, emirleri, temel prensipleridir. Size müjde, bizim devleti ömrü ebediye mazhar eder. Eğer bu değerler çerçevesinde inkişaf etmesine imkan verilirse. Milletin bekasıyla ibka edecek, millet bu değerlerle kendisini tahkim ederse, uyanırsa ve inkişaf, gelişme yoluna girerse, ona dayanan devlet de aynı değerlerle daimilik kazanacak. Siz daha meyus olmayınız, bir ince tel gibi her tarafa heva ve hevesin tehyiciyle çevrilmeye müstait olan rey vahid istibdadı, istibdatta tek adamın görüşü hakimdir. Ve bu tek adamın görüşü esen rüzgarlara göre ince bir tel gibi sağa sola savrulur. Ama o rey vahidi istibdadı, o istibdadın tek görüşünü la yetezelzel bir demir direk gibi, asla sarsılmayan demir bir direk gibi, la yetefellel bir elmas kılıç gibi olan La yetefellel, kırılmaz bir elmas kılınç gibi olan efkâr-ı ammeye tebdil eder. Demokrasiyle diktatörlüğün farkı, önemli farklarından biri burada. Diktatörlükte tek adam rejimi, tek adam anlayışı, tek adam ideolojisi ve onun görüşü devleti yönetirken dışarıdan veya içeriden esecek farklı rüzgarlara göre değişkenlik arz edebilir. Ama demokraside kamuoyu hakimdir, millet hakimdir ve milletin ortak kanaatini, meclisin ortak kanaatini kimse kolay kolay sağa sola saptıramaz, değiştiremez. Siz de Sefine-i Nuh gibi emniyet ediniz. Nuh'un gemisi gibi emniyet ediniz. Burada da ince mesajlar var. Nuh'un, Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde her canlı türünden, her hayvan türünden numuneler vardı, temsilciler vardı. Ve e, ümmetinden de yine iman edenler vardı. Ve kendisine sığınanları korudu. Tufandan korudu. Ona benzer şekilde demokrasi de e, bu tarz gelebilecek tehlikelerden, sert rüzgarlardan, fırtınalardan, kasırgalardan toplumu korur. Herkesi bir padişah hükmüne getiriyor. Padişahlık rejiminde bir kişi padişahtır ama demokraside, meşrutiyette herkese padişah olma yolu açıktır ve o potansiyele de sahip olan herkes oraya gelebilir. Siz de hürriyetperverlikle padişah olmaya gayret ediniz. Yani e, mevcuda iktifa etmeyiniz. Önünüz ila nihaya açık. İşte bir çobanı cumhurbaşkanı yapan sistem odur. Demokrasidir. Esası insaniyet olan cüz-i ihtiyariyi temin eder, azat eder, iradeyi e, hürriyetine kavuşturur. Siz de camit olmaya razı olmayınız. Eskiden olduğu gibi adeta cansızmış gibi bir konumda olmaya razı olmayınız. İradenizin önündeki bariyerler, engeller kalkıyor hürriyetle birlikte ve e, iradenizi kullanarak çok daha etkili, çok daha inkişaf etmiş bir halde yolunuza devam edebilirsiniz. Evet, bu izahlar gene Hürriyete Hitap Nutku gibi başka yerlerde de geniş şekilde devam ediyor. Değişik boyutlarıyla anlatılıyor. Üstadın bu izahlarının da çok iyi anlaşılması ve günümüze taşınması ve özellikle genç nesillere aktarılması lazım. Siyaset bilimcilerin, bu konularla meşgul olan uzmanların asla ihmal etmemesi gereken, dikkatle incelemesi ve anlaması gereken ve hatta müfredatlara konulması gereken Üstadın çok orijinal fikirleridir bunlar. Bizim yaptığımız dersler bunlardan işte birer numuneyi nazarlara vermeyi e, öngörüyor, amaçlıyor. Bu dersimizi de böylece tamamlamış olalım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste buluşmak duasıyla.